Kış yaklaşırken çocuğunuz bisiklete binmek istediğinde üstü fazla çamur olmasın diye böyle çamurluklar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu nasıl takılıyor? Hemen işleme başlıyorum. Frenin arkasındaki vidayı sökerek bağlantımı gerçekleştireceğim. Takması çok pratik arkadaşlar. Evet, söktük ve bağlantı kısmından çamurluğumuzu takıyorum. Bu komple çamuru engellemese de yine biraz çamurun gelmesini önleyen bir çamurluk. Yani hiç kullanmamaktan daha iyidir arkadaşlar. Frenin bağlantı vidasını sıkıp bağlantımızı iki dakikada gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bağlantımızı yaptık arkadaşlar. Bisiklet hareket halindeyken bu kısımdan gelen çamurluk, çamurları önleyecek ve çocuğunuzun üstünün daha da çamur olmasını engelleyecektir arkadaşlar. Kış ayı yaklaşırken böyle bir çamurluk kullanarak üstünüzün temiz kalmasını sağlayabilirsiniz.